Öncelikle merhabalar, kolay gelsin. Şimdi e, Pellenc'in e, bataryalarının modlarını tanıtacağım size. üç bataryamız var. E, Vinion, Purnion yüz elli P ve iki yüz elli P olarak var. Şimdi bunların üç, üç bataryanın da modları aynıdır. Şimdi ben size buradan göstereceğim. İlk önce bataryamızı açıyoruz şu şekilde. Açma tuşundan açtık. Daha sonra şu an moda basıyorum tekrardan. Şu an U bir modunda. Bizim U bir modumuz iki kademe ile çalışır. Tekrar moda bastım. Okey dedim yani. Şimdi makasımızı çalıştırıyoruz ilk önce. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle elimizi tetikten, e, çekmediğimiz sürece ikinci kademesi açılmaz. Bu mod bu şekilde. Daha sonra tekrar moda basıyorum. Şimdi U iki modumuz var. Artıya bastım. U ikiye geldim. Tekrar moda bastım. Bu U iki modumuz bizim tasarruf modu dediğimiz moddur. Şimdi bu da aynı şekilde iki kademe çalışır. Şu şekilde. Daha sonra, e, U dört moduna geçeceğim. Tekrar moda basıyorum. Artıya bastım. U üç. Tekrar artıya bastım. U dörde geldim. Tekrar moda bastım. U dört modu da tek kademe çalışır. Şimdi ışığın rengi değişti. Bu sizi yanıltmasın. Bir arıza ışığı değildir bu. U dört modu tek kademe çalışır ve hızlı bir şekilde çalışır. Şu şekilde elimi tetikte tuttuğum halde tam açılır. Bu modda bu şekilde çalışıyor. Şimdi daha sonra F beş modu dediğimiz modumuz var. Bu da bıçak ayarıdır. Bıçağınızı bileyledikten sonra veyahut da değiştirdikten sonra bıçağınızın ayarı kaçabilir. Şimdi şu şekilde göstereyim ben size. Şimdi bıçağı kapattım. Şu şekilde çenenin ucunda olacak. Bu seviyesi iyidir. Şimdi, e, moddan da ben size göstereyim. Tekrar moda basıyorum. U dörtteydi. Artıya bastım. F beş oldu. Tekrar moda basıyorum. Şu an beşte, ideal olması normali olan beşte. Şimdi ben bunu düşüreceğim. Eksiye basıyorum. ikiye geldim. Tekrar moda bastım. Şimdi göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi bıçağın ucu yukarıda. Şu şekilde yukarıya aldı. Şimdi ben bunu yükselteceğim. Tekrar mod tuşuna basıyorum. Artıya bastım. F beşe geldim. Tekrar moda bastım. Şimdi ben bunu yükselteceğim.
dokuza geldim. Tekrar moda bastım. Şimdi tekrar basıyorum tetiğe. Gördüğünüz gibi çenenin en altına geldi. Bu şekilde olmaması lazım bıçağınızın. İdeal olması gereken, tekrar ben moda basıyorum. Artıya bastım. F beşe geldim. Tekrar moda bastım. Eksiye basarak beşe getiriyorum. Tekrar moda bastım. Şimdi tekrar tetiğe basıyorum. Şu anda bıçak tam istediğimiz seviyede. Şu kısımda. Bu ideali. Bunun ayarı bu şekilde. Şu an F altı moduna geçeceğim. Bu da U bir ve U ikide kullandığınız ilk açılan kademenin ayarı. Yani onun yükseklik veya düşüklük ayarı için. Şimdi onu göstereceğim. Tekrar moda basıyorum. U dörtte artıya bastım F beş. Tekrar artıya bastım F altı. Tekrar moda bastım. Şu an yedide. Bunu düşürüyorum ben. Şu an ikide. Tekrar moda bastım. Daha sonra en son U dörtteydi. Şimdi U bire alacağım modumuzu eksiye basarak. U birde tekrar moda bastım. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Şu an bıçak aralığı çok az. Çünkü F altı modu ikide şu an. Şimdi tam tersi yükselteceğim. Tekrar moda basıyoruz. Artıya basarak F altıya geleceğiz. F altıya geldikten sonra tekrar moda basıyorum. ikide artıya basarak yükselteceğim. sekiz yaptım. Tekrar moda bastım. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Şu an aralığı gördüğünüz gibi ilk kademenin aralığı arttı. F altının da özelliği budur. Bunları bu şekilde kullanımını sağlayabilirsiniz.